Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere kombinasyon prizlerini hazırlamayı, bağlantısını nasıl yapıldığını göstereceğim kısaca. Ee, şöyle bir çek birader. Bu atölyeye takacağız burayı. Bunları yaklaşık dört tane hazırladım. Bir tanesini de sizinle beraber hazırlayarak videosunu çekiyorum. Şimdi arkadaşlar bu ürün e, diğerlerine benzemiyor. Diğer kombinasyon beş otuz ikilere benzemiyor. Güzel yapılmış aslında. E, sadece e, nötr ve toprağı biraz daha belirgin ya da farklı renklerde yapabilirlerdi. Şimdi öncelikle nötrümüzü bir takalım buraya. Sonra toprağımızı takalım. Toprağımızın ucunu geri kıvırdım. Burada dikkat edilmesi gereken nötrle toprağın doğru yerinde olması. Çünkü bu trifazelerde yanma, patlama, çatlama bu nedenle. Ben bire her zaman için kahveyi bağlıyorum. Yani şurada bir, iki, L bir, L iki, L üç yazıyor. Bunlara ben bire her zaman kahveyi bağlıyorum. ikiye siyah bağlıyorum. Ya da buraya odaklan. Buraya odaklan. Video sağa sola dönmesin. Bunu biliyorsun ben benim hayranlarımla paylaşıyorum. Yanlış bir şey yapmayalım. Şimdi bunu bağladıktan sonra arkadaşlar bunu şu kapağı var. Tamam mı? Bu kapağına takıyoruz. Şimdi şöyle sizin göreceğiniz şekilde takayım. Ee, buradaki ana temel e, şu sert malzemeler var arkadaşlar. Bakın. Bunun e, eskilerde bu yoktu ama yenilerde bunu takmışlar. Bunu takıp, tamam mı? Vidalarını e, eskiden bu kapakta yoktu ve bu şey oluyordu. E, kapak bunu kırıyordu. Yönlerini falan düzgün yapmışlar. Şimdi bunun vidasını bir takalım arkadaşlar. E, taktıktan sonra şarjlıyla şöyle sıkalım. Ee, daha sonra buradaki vidasını da takalım. Şu altındaki contayı mutlaka takın. Çünkü çok yerde görüyorum insanlar.